Yeni bir My Team videosuyla karşınızdayım. Sezon bitmek üzere. 40 level oldum. Tyler Herro kartını aldım. Son zamanlarda serverlarda bir sıkıntı var. Sürekli beni oyundan atıyor. My Team'e girmekte çok zorlanıyorum ama deneye deneye sonunda girdim ve Tyler Herro'yu aldım. Şimdi bugün yine rastgele oyuncularla bir takım kuracağız. Maç kazanmaya çalışacağız. Bir tane maç yapacağız. Bir önceki sefer bunu 2K Database sitesinden draft şeklinde seçmiştik oyuncuları. Bu sefer yapacağımız şeyi anlatıyorum size. Transfer listesine geleceğiz. Şimdi örnek vermek için göstereceğim. Burada oyuncuların mevkisini seçeceğiz sadece. Başka bir filtreleme kullanmayacağız. Fiyat vesaire sınırı yok. Direkt search'e basıyorum. İlk sayfada çıkan oyuncular ilk 5 oyuncu yani. Bunu saymıyorum. Bu 6. oyuncu olan Jalen Rose'u saymıyorum. Bu ilk 5 oyuncudan birini kadromuza katacağız. Bunu her mevki için ikişer tane yaptıktan sonra takımımız belirlenmiş olacak. Tamamen rastgele bir takım kuruyoruz. Sadece o 5 oyuncu arasında seçim hakkımız var. Çok iyi bir takım da olabilir. Çok kötü bir takım da olabilir. Bakacağız. Şimdi point guard'ımızla başlayalım. Hemen search ediyorum. Evet. Curry, Jay Williams, Jay Williams, Jay Williams. Zaten burada aslında 3 oyuncu arasından seçim yapacağım. Jay Williams, Lou Williams ve Curry arasından. Curry de bu arada 96 Curry. En iyi Curry kartı değil, kötü Curry kartlarından biri. Ama bu Curry'yi alacağım. Diğer kartlardan daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bu Jay Williams'a bir bakayım. 6-2. Bunun boyu da kısa. Lou Williams zaten 6-1. Ben bu 96 Curry'yi alacağım. Sıra 2 numaramızda shooting guard alıyoruz. İyi bir kart bekliyorum buradan. Point guard'ımız çok iyi olmadı. Search'e bastım. İlk 5 oyuncu Anfernee Simons, Iverson, Donovan Mitchell, Oladipo, Devin Booker. Yine çok iyi değil. Buradan mecbur Iverson'ı alacağız. En iyi kart bu ama Iverson da bildiğiniz gibi kısa bir oyuncu. Of of, işimiz var ya. 3 numaradan artık iyi bir şey bekliyorum. Bana fizik lazım şu an. 2 tane kısa guardla oynuyorum. Aramamızı yapıyoruz. Eyvah. Düz oyuncular Tatum, Durant. Burada bir de 94 Kuminga var. Üçlüğü nasıl? A artı. Kuminga'yı alacağım buradan çünkü diğerlerinin badge'ine baktığımız zaman Kuminga'nın 31 gold 6 tane de Hall of Fame badge'i var. Ama Durant de normal kartı. Kuminga'yı alıyorum. 4 numaradayız. Hadi buradan bir Rudy Gay versene bana ya. Son videoda onunla çok iyi atmıştım. Oo, Tacko Fall var. Tacko Fall'un peki şutu var mı? B eksi. Jeremy Sochan var. Bunun şutu A artı. Ama boyu kaç? Boyu da 6-9, fena değil ya. Jeremy Sochan'ı alacağım buradan. Tacko Fall iyi bir kart ama 5 numara oynatamıyorum. 4 numara için de alınır mı bilmiyorum. Neyse, bu kararı sonra vereceğim. Daha henüz bir karar vermedim. Buradan ya Tacko Fall'u ya Jeremy Sochan'ı alacağım. En son kadroyu oluşturduğumda orada göreceksiniz. Şimdi uzunumuza geçelim. Bakalım kim var uzunda. Of of. Buradan Marjanovic'i alıyorum ya. Hiç girmeyeceğim o şeye. Hiç düşünmeyeceğim. Marjanovic'i alıyorum. Böylelikle ilk 5'imizi tamamlamış olduk. İlk 5'ten çok kötü bir takım kurduk. Tamamen benim oyunculuğuma kalmış maç kazanıp kaybetmemiz. Bakalım hadi, bench'ten güzel şeyler bekliyorum. Bench'te karışık gideceğim. Bir 3 numara alayım. Josh Smith ya da Tatum olabilir. Tatum'u alayım ya. Tatum'u alayım. İlkinde de çıkmıştı. Normal kartı çıkmıştı. Ama bu All Star kartı 98'lik. Bunu alayım ben. Bench'ten çok iyi başladık. 4 numaraya geçelim. 98 Giannis var. 98 Giannis'i alacağım buradan. Bench'ten iyi gidiyoruz valla. Bench'imiz ilk beşimizden daha iyi oldu. Şimdi Tatum'la Giannis'ten sonra iyi bir şutör lazım bana. Onu da alayım buradan. 2 numaraya gittik. J.J. Redick. J.J. Redick tamam olabilir. J.J. Redick'e de alalım. İkinci beşimiz çok iyi oldu ya. J.J. Redick'i aldıktan sonra hemen bir numara. Burada gerçekten iyi bir numara geldi. LaMelo Ball geldi ama ona param yetecek mi bilmiyorum. O yüzden burada alacağım adam Rondo olacak. Rondo'yu alalım ve iyi bir uzunla da ikinci beşten süper bir şekilde kapatalım. İyi bir uzun geldi mi? Gelmedi. Valanciunas'ı alacağız mecbur. Çünkü aralarında en iyisi o. Bir tane ileride Karl Anthony Towns varmış. Bu iyi olurmuş ama ilk beşini göz önüne alıyoruz ve bu sefer felaket tercihler geldi. Valanciunas'ı alalım takıma ve böylelikle kadromuz hazırlanmış oldu. Şimdi kadromuzun tamamına bir göz atalım. Ve takımımız bu şekilde. Oyuncu marketi bize pek iyi davranmadı. Çok iyi bir takımımız yok. İşimiz biraz zor olacak. Bu arada Tacko Fall, Jeremy Sochan ikilisinden Jeremy'yi tercih ettim. Tacko Fall hem gereksiz pahalıydı hem de 4 numarada çok faydalı olmayacak bir kart olacaktı bana. Ya burada tek güvendiğim şey ikinci beşimiz. İkinci beşimizde J.J. Redick var. Ne kadar iyi bir şutör olduğunu zaten gerçek hayatta hepiniz biliyorsunuz. Oyunda da release'i hızlıdır, iyidir diye düşünüyorum. Jayson Tatum var. Bu kart da pahalıydı. İyi bir kart olmalı. Giannis var. Giannis kartları hep iyi olmuştur zaten. Rondo'dan çok emin değilim. Bakalım gereken katkıyı verebilecek mi? İlk 5'te de yüksek ihtimalle tek sayı atabileceğimiz adam Allen Iverson olacak. Hemen Unlimited'da bir maça girelim. Bu arada yeni sezonun ilk maçı yeni sezonda başlamış oldu böylece. Sezona galibiyetle başlayalım. Umarım yenebileceğim ortalama bir takım verir bana. Şimdi rakibimizi bekleyelim. Maçı buldu. Şimdi rakibimize bakacağız. Yenebileceğim bir takım ver bana. Evet, rakibimizin takımı Ricky Davis, Magic Johnson, Kirilenko, Evan Mobley, Tacko Fall. Oo, benim almadığım Tacko Fall rakipte var. Çok şey kaybetmiş miyim yoksa Jeremy Sochan'le o açığı kapatabileceğim mi? Şimdi açık söylemem gerekirse takımı o kadar da iyi değil. Yenebileceğim bir maç olacak. Hadi bakalım. Hava atışını da aldık. Başlıyoruz. Evet, rakip off ball yapıyor. Ben de off ball'u savunduğu oyuncuya top atarak cezalandırdım. Bir önceki videoda da söylemiştim. Off ball yapan, yani toplu oyuncuyu savunmayan, bilgisayara savunduran çok oyuncu var burada. Yapmanız gereken şey onun savunduğu oyuncuya pas atıp onun üzerinden oynamak. Ben de ilk sayıyı böyle buldum. Jeremy Sochan'le topu çaldım. Iverson smash'la bitir. Evet. 4-0 önde başladık. Ricky Davis de top sektiriyor. Tacko Fall'u çağırdı. Perdeye taktı. Evet, Tacko Fall üzerinden oynayacak. Jeremy Sochan savunamadı. Tacko Fall da çok uzun. Ama aynı boy avantajı bende Marjanovic Mobley eşleşmesinde de var. Gerçi switchlemiş bak. Onu switchlemiş az önce. Curry ile kayarak bir üçlük atalım. Çok kötü release. Çok kötü release. Keşke başka bir Curry gelseydi ya bana. Bu Curry belki en kötü Curry kartlarından. Oynaması da zor. Ki yani benim NBA 2K'lerde en iyi oynadığım kart Curry'dir. Hatta şöyle bir şeyden bahsedeyim size. Ben 2K17 ya da 18'de yanlış hatırlamıyorsam bir NBA 2K turnuvası kazanmıştım. O zaman için ödül PlayStation 4'tü sanıyorum. Yani PlayStation 4 kadar bir para ödülü vardı. Ve benim o turnuvayı kazanmamdaki tek sebep Curry'ydi. Curry'yi çok iyi kullanıyordum. NBA 2K'lerde hep en iyi kullandığım kart Curry olmuştur. Ama My Team'de Curry'nin kötü kartlarını kullanmak çok da kolay değil. Ve 2'de 0'la başladım bu maça da. Şimdi sakin bir yerleşelim. Curry de Kirilenko'yu da savunuyor. En iyi savunmacısını Curry'e verdi. Hadi bakalım. Top kaybı, top kaybı. Çok kötü başladım. Ricky Davis tek başına gidiyor. Savunamadım ve smash'la bitirdi. 7-4 gerideyim. Curry ile bir hücum daha ısrar edeceğim.
Bu da olmazsa daha ısrar etmeyeceğim. Pasını verdi Curry. Boban Marjanovic smaçla bitirdi. Çok iyi. 7-6. İlk 5'te böyle farkı koruyabilirsem ikinci 5'te öne geçebileceğimi düşünüyorum. Üçlüyü yolladı. Çok kötü. Hiçbir şeye değmedi top. Curry ile fast break'teyim. Curry çembere kadar gideceğim. Köşe boş. Iverson ekstra pas. Kuminga üçlüyü yolladı. Çok kötü release. Çok kötü release. Kuminga ya. Kuminga'nın da şutu var diye tercih ettim ama release'i o kadar yavaşmış ki. Hadi bakalım tekrar Curry ile geliyoruz. Iverson boş orada da atmak istemedim. Boban Marjanovic içeride boş, smaçla bitirdi. Orada Iverson Tacko Fall savunuyordu. O yüzden oraya pas atmak istemedim. Tacko Fall'da Iverson savunuyorsa içeride Boban bomboş kaldı. İkinci beşimiz sahada. Burada bakalım Rondo çok eksi yazabilecekmiş. Gerçi A artı şutu var gösteriyor ama onun da release'i çok iyi değildir. Tatum köşede boş kaldı. Yeşili yolladı. Giannis'i bu arada üçlükte savunmuyor. Gömülerek savunuyor. Bu Giannis'in de şutu fena değil diye hatırlıyorum. Bakayım hemen sağ üstten. A eksi şutu var. Eğer savunmuyorsa cezalandırabiliriz. Redick köşede boş. Redick'ten de bir üçlük gelsin. Evet. 2 üçlük. Bench oyuna girer girmez farkını gösterdi. Savunma çok kritik. Ricky Davis'i savunuyorum. Baskılı savunma J.J. Redick'ten. Tacko Fall'la ikili oyun oynayacak. Pick'in tersine vurdu. El gösterdim ama yeşil. Yeşil evet. Tamam olur. O bu arada bench'ini sokmadı. İlk 5 oyuncularıyla hala sahada. Bu nasıl basket ya? Sadece ilk 5'le mi oynuyor acaba? Kirilenko köşede kayarak üçlük, top kaybı olmalı. Evet. Son 6.9 saniye bende. İkinci çeyreğe önde girebilirim. Hadi buradan boş dönmeyelim. Önde baskı geldi. Rondo ile baskıyı kırdık. Rondo ile çembere kadar gideceğiz. Spin yaptık. Gelen kim var? Valanciunas. Orta mesafen vardır. Yeşil. Yeşil. Evet. 16-14 önde bitiriyoruz ilk çeyreği. İkinci beşten gayet memnunum. İyi bir katkı aldım ve farkı arttırmaya çalışacağım şimdi ikinci beşle. Çünkü birinci beş çok da iyi değil. Birinci beşe iş bırakmamamız lazım yani. Bir mola aldı. Evet. Sanırım molayla dinlendirecek oyuncularını. Sadece ilk beşle oynayacak. İkinci beşi hiç sokmayacak. Molanın da sonuna kadar izletiyor ya. Hadi kardeşim geç artık şunu. Şimdi Giannis savunacak mısın Tacko Fall'la? Oo, Tacko Fall kime geçti? Rondo'ya geçti. Alayım Rondo'yu. Boşaltalım, boşaltalım. Hadi Tacko Fall. Bakalım ayakların hızlı mı? Çembere gittim, smaçla bitirdim. Çok iyi. Yani Tacko Fall'un off ball da yapsa, bilgisayara da savundursa Rondo'yu savunma ihtimali yok. O yüzden o switch'i aldığımda sonuna kadar avantajı kullanmak istedim. Magic Johnson da ters tarafta boy avantajını kullanıyor Rondo'ya karşı ve smash'la bitiriyor. Şimdi Tacko Fall kimi savunuyor? Giannis'i savunuyor. Bir de Giannis'le yapalım aynısını. Bir yerleşelim, açılalım. Bir tane spin, zıpladı. Hop bitirdik. Tamam, çok iyi. Tacko Fall'la savunmaya devam et. Bu arada iyi ki almamışım Tacko Fall'u. Yani ayakları çok yavaş, çok sıkıntı yaratırmış bana. Giannis alley-oop atacağım. Evet, smash'la bitirdim. Farkı da 6'ya çıkardım böylelikle. İkinci 5 sahadayken işleri iyi gidiyor. Bakalım birazdan ama ilk 5'i almak zorunda kalacağız. Ricky Davis blokladım blokladım, tertemiz be. Tekrar Tacko Fall'a saldıralım. Giannis'te üçlük gelir mi? Giannis'in de release'i çok yavaş. Neyse şimdi ama release'inin yavaş olduğunu anladım. Bir sonraki şutu sokacağım Giannis'le. Tekrar mesafe verirse bana cezalandıracağım onu. İlk beşimi alayım artık. O da ikinci beşini alıyor. Kenarda oyuncularını gördüm. Kenardan getirdiği adamlar da Yao var. Diğerlerine de bakayım. Bu arada top çaldım bakarken. Glenn Rice var. Kenardan daha iyi oyuncuları var aslında. Hadi Boban, iyi bir perde. Boban. Boban. Gel buraya. Çembere gittim. Zıplattım.
Bir daha zıplatacağım. Evet, zıpladı. Her şey zıplıyor ya çember altında. Curry'le de bu arada 5 asist olduk. Glenn Rice'ın da Allen Iverson'a fizik üstünlüğü var. Zaten benim 1-2 numaram çok fiziksiz oldu ya. Garnett de var. Gerçekten ikinci beşi niye bunun daha iyi? Gerçi benim de öyle. Ama ben challenge yaptığım için öyle. Acaba o neden ikinci beşini daha iyi yap? Ve yine çeyrek sonu yine berabere. İkinci yarıyı önde görmek istiyorsam bu sayıyı atmam lazım. Şimdi perdeye çağıracağım Boban'ı. Çok gömüldüler. Curry ile üçlüyü yolladım ve yeşil. Curry ile beni boş bırakmayacaksınız. Oho, yediğim sayıya bak ama ya. Yao Ming'e yetişemedim. Curry ile bir tane fırlatayım orta sahadan. Olmayacağı çok belli. İkinci yarıya yani üçüncü çeyreğe önde giriyoruz. Önemli olan bu. Çeyrek sonlarına hep berabere giriyoruz. Ve hep de üstünlüğü yakalıyorum. Bakalım maç son topa kalırsa da bir game winner atarız artık. Yao Ming'i durduramıyorum. Son çeyreğe giderken fark 8. Bakalım bir comeback yapabilecek miyiz? Geri dönebilecek miyiz? Maçı kaybetmek istemiyorum. Ama Yao Ming'e de bir çözüm bulamıyorum. Çok uzun. Fark 4. Hadi geliyoruz. Buradan sayı atarsak geldik demektir. Giannis çembere gitti. Tacko Fall çalamadı. Evet. Farkı 2'ye indirdik. Yao Ming sonunda oyundan çıktı ya. Bela oldu bana. Zıplıyorum. Zıplıyorum. Zıplamaktan başka çarem yok. Tacko Fall'la smashladı. Evet, üçlüyü yolladım. Giannis'le yeşil. Biliyordum. Gömüleceğini biliyordum. Hemen üçlüyü yolladım. Artık release'ine de alıştım. Geç olduğunu biliyorum. Yavaş bir release olduğunu biliyorum. Ve yeşili yolladım. Çok kritikti. Tam sağ baskı geliyor rakipten. Tam sağ baskı gelsin. Rondo ile tam sağ baskıyı açtık. Zıplattık. Giannis bir üçlük daha gelir mi? Giannis, Giannis, Giannis. Bir üçlük daha, beraberliği yakaladık. Bir de top çaldı. Bir de top çaldı. Giannis bana maçı aldıracak ya. Son çeyrekte Giannis Antetokounmpo sayesinde maça ortak oldum ama faul atamadım. Hadi bunu atalım, öne geçelim. Hadi Giannis. Yeşil, yeşil. Tamam, çok iyi. Sakin. Bir sayı öndeyiz. Sakin. Şimdi Tacko Fall'u savunması lazım. Çok büyük bir boy avantajı var orada ya. Buradan evet çembere kadar Giannis. Çembere kadar direkt smashla. Direkt smashla. Çok iyi. Garanti sayıya gidelim. Hiç uğraşmayalım. Rondo, Rondo baskıyı kırdık. Baskıyı kırdık. Tamam, sakinleşelim. Sakin. Ah, nasıl top kaybı bu ya? Çok basit bir top kaybı oldu. Fark tekrar 3'e çıktı. İlk 5'i alacağız mecbur. İkinci 5 yoruldu. Rondo ile ama baskıyı çok rahat kırıyoruz. Zıplattım, zıplattım, smashla bitirdim. Fark tekrar 1. Önde baskı yapıyor. Önde baskı yapması işime gelir. Baskıyı çok rahat geçebiliyorum ve arkada rahat pozisyonlarda bitirebiliyorum. Ricky Davis savundum, savundum. Yok. Rebound'u Giannis aldı. Rebound'u Giannis aldı. Tam sağa gider misin? Giannis tam sağa gider misin? Gidemezsin. Valanciunas orta mesafe mi? Zıpla. Evet, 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 öne geçtim. Her şeye zıplıyor çember altında. Valanciunas da 7'de 6 ile 14 sayı. O da çok iyi oynadı. Şimdi bakalım ilk 5'i alacağız, nasıl olacak? Valanciunas rebound'u aldı ama. Yine blok yedim. Yine blok yedim. Fast break gidiyor. Hadi Tatum durdur. Hadi Tatum durdur. Durduramadık, durduramadık. Tatum çembere koş. Smashla, smashla. Evet. Tekrar bir sayı öndeyiz. Çok ortada bir maç. Üçlük yemiyoruz. İyi savunuyoruz. Ah, ah, ah.
Üçlük yedik ya. Rondo ile ama çembere kadar giderim. Giannis boş. Giannis boş. Çok kötü spacing. Çok kötü spacing. JJ Redick. Valanciunas. Fake verdi. Yemedi. Mobley. Zıpla. Zıpla. Zıplamadı. Mola alacağım. Mola alacağım. Uf. 3 saniye olabilirdi. Mecbur mola aldım. Ve mola alınca ilk beşimiz oyuna girecek. İlk beşimiz bize bu maçı aldırsın ya. 7 saniye var hücum süresiyle maç saati arasında. Eyvah. Eyvah. Kitlendim. Kitlendim. Süre bitti. İyi bir savunma geldi. Kitledi beni. Savundum. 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 Var mı orta mesafesi? Var. Yeşil. Top kaybolmasın. Top kaybolmasın. Hadi hemen bir sayı lazım buradan. Hemen bir sayı çıkarmamız lazım. Allen Iverson çembere gitti. 2'ye atacağım. 2'ye atacağım mecbur. 3'ü vermiyor. Bir tane kaçırmasını beklemekten başka şansım yok. Magic Johnson atar mısın ya 2'de 2? İlkini attı. Bir tane mola hakkım kaldı bu arada. İkinciyi kaçırdı. Aa, kaçırmadı. Kötü bir release gibi duruyordu. Mola hakkımı burada kullanacağım. Biraz oyuncu değişikliği yapalım. 2 numaraya Redick'i alacağım. 3 numaraya Tatum. Curry. Aa, top kaybı hiç yakışmadı ya. Evet, maç sonunu çok kötü oynadım. Ya bu maçı kazanmayı çok istiyordum. Garip bir top kaybı geldi. Zaten fark 4'tü. Çok mola hakkım da kalmamıştı. Oradan çeviremezdim maçı ama çok kazanmak istiyordum. Çünkü yorumlar geliyordu. İşte üst üste 2 rebuild'de şampiyon olamadım ve bir My Team maçında son topta kaybettim. Onların altındaki yorumlarda loserlıkta Ali Koç'la yarışırsın vesaire gibi yorumlar vardı. Kişisel algıladım. Sonraki rebuild'lerin hepsinde şampiyon oldum. Sonraki My Team videosunda 2 tane quit attırdım. Maç kazandım. Bu maçı da kazanmak istiyordum. Olmadı. Takımım yetmedi bir yerde de. İlk 5 ne zaman girse sahaya hep bir seri yedik. Hep bir geri düştük. İkinci 5 gayet iyiydi bu arada. Giannis'le üçlük attım bir sürü. Giannis kartından gayet memnunum. Maçı çeviren adamlar zaten Giannis'le Valanciunas oldu. Giannis'in üçlüğü B bu arada. 79 üçlükle maçı çevirmiş olduk. Marjanovic çok yavaş. Hareket edemiyor. Perdeye çağırıyorum. Perdeye gelemiyor. Bunun da hızına bir bakmak istiyorum. 25 hızı. Yani hızı 25 olan uzunla Pink Diamond Curry ile vesaire bu kadar oluyor. Kuminga zaten varla yok arasıydı. Hiçbir katkısı olmadı. Allen Iverson'dan katkı alamadım. 2 numarada 6-0. Kirilenko'yu bir verdi zaten Curry ya da Iverson'a. Kitledi onu. Hareket ettirmedi. J.J. Redick'in şutu fena değildi. 2 tane üçlük attım. Jayson Tatum da fena değil diyebilirim. Ama genel hatlarıyla oyuncu marketi pek iyi davranmadı bana ve kötü bir takımla maç kazanmaya çalıştım. Buraya kadar gelebildim. Videodan önce de diyordum ki işte bu konsepti yapacağım zaman şöyle düşünüyordum. İşte hem yeni kartlar denemiş olurum. Belki bu satın aldığım kartlardan birkaç tanesini kendi takımımda da oynatırım. Ama bu maçtan sonra yapacağım ilk iş hepsini teker teker satmak olacak. Takımımda kullanacağım hiçbir kart yok burada. Ama eğlenceli bir video oldu. Bu tarz My Team içeriklerini görmeye devam etmek istiyorsan videoyu beğenip abone olmayı unutma. Yorumlarda farklı konsept önerilerini bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.